Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Avrupa Kulüpler e, mücadelesinde e, G P kazanmak için online maça girdim. Rakip sekiz yüz yirmi dokuz derecede, ben dokuz yüz üç derecedeyim arkadaşlar. E, takım ruhu da Barcelona'nın seksen yediymiş. Barcelona'yı seçtim. Barcelona'da tabi, e, Suarez var, Arthur var. Bunlar transfer oldu. Son güncellemeden sonra bunlar artık diğer takımlarına geçecekler diye düşünüyorum. Şurada orta sahamda düşüşte olan oyuncular var. De Jong'u koyayım arkadaşlar. Arthur düşüşteymiş. Vidal sarı top. Onun yerine kimi koyabilirim? Rakitic var. Rakitic siyah top seksen beşlik. Rakitic'i koyalım. Şimdilik böyle başlayalım. En azından bir iki tane gol atarsam diğer maçlara daha rahat çıkabilirim. Evet, Lewandowski ile maça başladı. Sané'yi kullandı. Sané köşede çok oo, oo, güzel bir güzel bir teknik. Maçın başında maçın başında bir sıfır yenik duruma düştüm. Direkt sol taraf ve ara pasıyla arkadaşlar. Direkt sol taraf ve ara pasıyla golü buldu. Griezmann'dan tek oynamaya çalıştım. Büyük ihtimalle o taktiği uygulamış, denemiş. Buldu. Lewandowski yine gidiyor. Lewandowski Lewandowski'yi orada kestim arkadaşlar. İkinci golü maçın başında yememem lazımdı. Kırmızı kart verirse tabii çok sıkıntılı olur. Evet, sarı kart verdi. Alaba atabilirim oradan. Şurayı kapatmaya çalışacağım. Güzel vurdu. Kale... Ne, ne yapıyorsunuz lan? Kaleci. Kaleci elindeki topu neredeyse kalenin içine sokacaktı. En azından o topu orada engellemiş olduk. Griezmann. Griezmann'dan uzun bir top Suarez ama geçmedi. Orada bayağı bir kalabalık. Goretzka. Pique ile uzun oynayacağım. Evet, Suarez geçti bu sefer. Hadi be. O çok uzun boylu bir e, stoperde geçmedi top. Geçti diye tahmin ettim ama onu köşeden aldı Davis. Orada De Jong'la aldım top. Messi'yi gördüm. Messi'den geriye Busquets'e. Busquets'ten tekrar Messi'ye, köşeyi açmaya çalışacağım. Çok güzel bir top. Semedo güzel orta gol getirir. Güzel orta. Çok hızlı bir orta oldu. Rakitic. De Jong'u gördüm. De Jong oradan vurur. Dönebilirse dönemedi. Goretzka araya girdi. Top Pique'de kaldı. İlk gole cevap vermek istiyorum. De Jong'la dönemedim. Tekrar De Jong'da kaldı. Griezmann'ın arkasında kaldı top. Rakitic, Rakitic vurur oradan. Vurdu. Plase dönen top Messi at onu ve attı. Messi bir bir oldu. Doğru zamanda doğru yerde Messi ve bir bir oldu. Bu güzel oldu. Cevap vermem güzel oldu arkadaşlar. Kaleci köşeyi sektirdi ve Messi bir bir yaptı.
Evet, yine santra taktiği denedi. Son anda engelledik. Son anda engelledik. Busquets'le araya girdim. Faul yok orada. Ona faul verdi. Gnabry ile Kimmich'e oynadı. Kimmich'ten ilginç bir pas. Tek pas yine kaleci alırsın onu. Tek paslarla çok iyi geliyor. İleriye doğru gönderdim. Kaleci kime attı topu? Kimsenin olmadığı tarafa attı. Kaleci kafa pası verir mi? Vermedi. Ayakla oynadı. Çaldım orada Messi ile. Kale bomboş. Plase'yi köşeye bıraktım ve bu hatayı affetmedim. iki bir oldu. Yapılan bu hatayı affetmedim. iki bir oldu. Bu çok güzel oldu. iki bir öne geçtim. Rakip arkadaşlar güçlü. iki gol atmam çok güzel oldu. Beni biraz rahatlattı. Rakip tek toplarla yine geldi. Bakın şunun son anda kaleci kurtardı. O topları o ara paslarına yapabileceğim hiçbir şey yok. Orada güzel bir çalım. Rakitic'ten Griezmann. Griezmann'dan Suarez'e. Suarez'e bir omuz darbesi Sanchez'den aldık yine topu. Messi'yi görebildik mi? Suarez kaçtı. Suarez'i gördüm. Top önünde köşeye vurursa gol olur ve üç direkten içeriye girdi. üç bir oldu. Suarez, Luis Suarez durumu üç bir yaptı. Bulduğum pozisyonları değerlendirmem güzel oldu. İlk yarıda üç bir öne geçtik. Yine aynı taktik, yine aynı taktik. Bir omuz darbesi vurdum. Son anda engelledim. Sarı kartı olduğu için arkadaşlar kaymadım. Kaysaydım kırmızı görebilirim. Son anda bir omuz darbesiyle engelledim. Evet, Suarez kafayı vurdu ama Sané'ye gitti. Sané'den kötü bir pas. Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Griezmann. Griezmann sol ayağıyla köşeye çaktı. Çiviledi adeta. dört bir oldu. Çok iyi. Rahatladım arkadaşlar. dört bir oldu. Çok güzel oldu. Bir maçta acaba şeyi tamamlayacak mıyım? Görevi bir gol daha atarsam görevi tamamlamış olacağım. Yine aynı taktiği denemeye çalıştı. Yine santra taktiğini denemeye çalıştı. Olmadı. Ve ilk yarı dört bir bitti. Bir gol daha atarsam bu görevi de halletmiş olacağım. İkinci yarı o golü de atmaya çalışacağım. Bulduğum pozisyonları arkadaşlar hepsini attım. Değerlendirdiğim için fark dört bir oldu. O pas nasıl geçmedi oradan? Lewandowski tek topları engellemem lazım. Messi. Güzel. Suarez. Suarez'den Messi'ye. Messi'den duvar pası Suarez'e ama orada defans araya girdi. Davies oynadı. O çaldığım top çok iyi olacaktı ama onu değerlendiremedim. Yine tek toplarla gelmeye çalışacak. O topu çaldım Alaba'yla. Suarez kaçtı. Suarez'i gördüm. Pavard'ı takip ediyorum. Kaleciye bir pas verdi Neuer. Neuer'den yine Pavard'a.
Uzun bir top. Lewandowski güzel kontrol etti. Pası da güzel. Direkt Sané'ye geçti. O topu son anda çaldım. De Jong oynadım. Messi kendini gösterdi. Messi'yi gördüm. Köşeye açtım topu. Griezmann. Griezmann'dan Suarez'e. Ama Süle Suarez'den önce araya girdi. İleriye tek top. Pique ne yapıyorsun? Kendi kendine kaleciyle direkt vurdum arkadaşlar. Bir gol daha atmak istiyorum. Messi. Messi'den çok güzel bir pas. Hadi be. Son anda araya girdi. Griezmann'ın tam ayağına gidecekti. Ayağının dışıyla attığı top. Çok iyi oynamaya başladım. Köşeyi yine kullandım. Samedo. Samedo'dan güzel bir pas. Griezmann'a gelmedi. Alaba araya girdi. Orada topu çaldım. Griezmann atarsın onu. Orada defansta bir anlaşmazlık. Yine Alaba'da kaldı. Yine uzun oynadı. Pique ile topu kestim. Top Sané'de. Sané'den dönmemesi lazım. O pası attırma. Kaleci alırsın onu. Rakitic'i gördüm. Griezmann top istedi. Griezmann'dan güzel hareket. Suarez kaçtı ama Alaba daha hızlı. Daha hızlı. İlk atakta, ilk etapta atamadım şeyi. Pası atabilseydim. Kontrol edemediğim için atamadım. Atabilseydim kaçmıştı Suarez. Tekrar kaçtı. Orada kaleci aldı topu. yetmiş dokuzuncu dakika. Bir gol daha bulmak istiyorum. Messi vurdu. Kaleci kalesinde değil. Sağ ayağıyla vurduğu için top kalecinin üstüne gitti. Aslında falsoyu aşağıya vermem lazımdı. Falsoyu yukarı verdim arkadaşlar. Plaseyi yukarı verdim. Aşağı verseydim goldü. Kaleci yerinde değildi. Orada offside var. Dakika seksen üç. Bir gol daha bulup bu turnuvayı bitirmek istiyorum. Orta saham biraz düşmüş sanki. Orta sahada bir değişiklik yapmak istiyorum. Evet, Rakitic, De Jong falan düşmüş. Şöyle bakalım. Arthur düşüşte olmasına rağmen yine sıcakkan olarak koyalım. Vidal de gelsin. Ve e, Suarez de yoruldu arkadaşlar. yetmiş sekizlik bir tane santraforumuz varmış. Neymiş bunun ismi? Braithwaite diye bir santrafor varmış Barcelona'da. Onu koydum. Maçı kazandık arkadaşlar ama bir gol daha atıp turnuvayı tamamlamak istiyorum. beş gollük bir turnuva bu. on bin G P verecek. Uzun oynadı. Messi'ye doğru kafayı vurabilir mi? Vuramadı. Uzun toplara döndü. Pique ile şöyle köşeye göre. Hayır, sakın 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 uzaklaştır. Müller. Müller'e bir hediye gol olacaktı neredeyse ama ikinci topu alabildik en azından. Samedo, Samedo'dan Messi'ye, Messi'den Arthur'a. Messi gösterdi kendini. Geçti mi geçmedi ve maç dört bir bitti arkadaşlar. bir sıfır yenik duruma düştüğüm maçta dört bir kazandım. Çok güzel maçtı.
Şöyle pozisyon tekrarlarını görmek istiyorum arkadaşlar. Orada görememiştik. Bakın şuradaki ilk pas. Lewandowski çok iyi kaçıyor. Güzel ayarladı. Açısını güzel ayarladı ve köşeye bıraktı. İlk gol çok güzeldi. Yediğim ilk gol. Geçelim benim attığım gollere. Burada onu indirmiştim. Evet, Griezmann'dan Messi'ye Messi'ye gelen top arkadaşlar. Dönen topu attık. Bu gol e, biraz karambol golüydü ama yine de bastı, çektiğimiz şutla dönen topu attık. Burada Messi fırsatçılığını konuşturdu. Plase'yi köşeye bıraktık. iki bir oldu burada. Rakibin hatasıyla. Burada Suarez'e güzel pas. Suarez köşeye çiviledi adeta. Burada üç bir oldu. Güzel goldü ki dördüncü gol de güzeldi arkadaşlar. Suarez Griezmann'a güzel top. Griezmann sol ayağıyla çok güzel bir vuruş yaptı ve dört bir oldu arkadaşlar. Güzel bir maçtı benim için. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.